Satırlarıma başlamadan önce hepinizi gözlerinden öpüyorum. Sizi çok seviyorum.
Y'all ready for this? Let's go.
Bu yollar beni yordu. Ecelim bir nefes ölüm olsun ey ah. Seni sordum martılara, dalgada kayboldum buradan. Kalbine bir otoban yaptım, çantama koydum en taze yaraları yüklendim sırtıma, yine kambur oldum. Bir sebep buldum yine doldurdum, İlham meleği de kaybolmuşken ey gır. Yaktığım sigaradan iki duman alıp atmak ayıp olmuştu. Dur gözüne baktığım hainleri okumuştum fikrinden. Ben nefsimle vicdanım cahil gibi kapışırken, arabanın tamponu düşük ama kafaları yüksek K2'den. Ey memur ikide bir çevirdi beni, tikten de yatarmışız harbiden. İtaat edeceksiniz lan bebeler hepiniz BKESH abiye, çünkü osursam bile yapıyorum birçoğunuzdan daha iyi kafiye. Marpuç dolu yeşil paf paf nargile, uzun tabaka kaçmış kara deliğe. Sokaklar free soğuk haliyle, düşen deliye girsin abim ben. Çakma parfümle tiki sürtükler memnunlar tabi halinden. Beni görene kadar boşuna domalma, onu sokmam bulduğum her deliğe. Yalanların tonu çalar pembeye, gerçekler siyah mahal yok griye. 50 verse yaptım etti 50 cent, köpekler biner Lamborghini'ye. Doğum günü partisinde Barbie'ye acılı Adana söylemiştim hediye. Onu yemeyince verdim kediye. Barbie'ye şarkı yazdım sikimi yediye. Bu yollar beni yordu, ecelim bir nefes ölüm olsun ey ah. Seni sordum martılara, dalgada kayboldum buradan. Kalbine bir otoban yaptım, çantama koydum en taze yaraları yüklendim sırtıma, yine kambur oldum. Yanımda bir şeyler noksan, bir kapakta oldum artı 90. Bana hiç boş yapmayın dostum, şarkılarınızdan kötü sıçmam. Hindistan'dan beter ortam, fenomenlere TikTok'ta pompa. Geriden gelen hiç yoksa 4K dünyayı alıp gözünüze soksa. Zombiler şehri Philadelphia gibi, buralar psikolog delirmiş. Uykular kaçar ilham gelince, bir kalem güve kağıt gelinmiş. Yine dönülmemiş sözden keşke, gözlere kan bahçesi ekilmiş. Virgil van Dijk gibi savundum hataları ama anladım ki suç benimmiş. Bu yollar beni yordu, ecelim bir nefes ölüm olsun ey ah. Seni sordum martılara, dalgada kayboldum.
Y'all ready for this?
Kayboldum.
BKESH.